Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazanda oruca ne zamana kadar niyet edilebilir? İslamiyet'te gün gece ile başlar. Yani akşam namazı vaktinin girmesiyle gün başlar. Kişi gecenin tamamında, yani akşam namazı vaktinin girmesinden sonra sabah imsak vaktine kadar tabir ettiğimiz sabah namazı vaktinin girmesine kadar niyet edebilir. Ayrıca gündüzün yarısı dediğimiz kaba kuşluk vaktine kadar niyetini edebilir. Kaba kuşluk vakti öğlen namazı vaktinden yaklaşık bir saat öncesine kadardır. Ayrıca bazen niyet etmeyi unutanlar oluyor. Hanefi mezhebinde niyet etmek telaffuz olarak şart değildir. Kişinin akşam namazı vakti girmesinden sonra yarın oruç tutacağım şuuruyla, yani bana kuvvet lazım, yarın oruç tutacağım şuuruyla çay içmesi, yemek yemesi, sahura kalkması, bu gibi fiiller de niyet olarak geçerlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.